Merhaba arkadaşlar, sepet ağırlığına S diyelim. S ile 2 kilogram ağırlığın toplamı baktığımızda el kantarında 3 birimlik ağırlığa eşittir. Burada birimlerin neye eşit olduğunu bilmiyoruz. O halde biz burada her birime K diyelim. Baktığımız zaman burada ölçümüz 1, 2, 3K olacaktır. Yani S artı 2 eşittir 3K'ya. Diğerinde de aynısını yapalım. Sepet ağırlığımız S artı 5 kilogramlık tuzumuz var. Bu da eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim yani 7K'ya. Taraf tarafa çıkarma işlemi yaparsak S'ler gidecektir. 2'den 5 çıkarsa eksi 3, 3K'dan da 7K çıkarsa eksi 4K. Her tarafı eksi 4'e bölersek buradan K değerimiz 3 bölü 4 gelecektir. K'yı bulduk. Soruya şöyle devam edelim. El kantarına asılan sepetin ağırlığı kaç gramdır? Bizden sepet ağırlığını istiyor. Yani S değerini istiyor. Herhangi birini de yerine yazabiliriz. İlk denklemde S artı 2 eşittir. K'yı yerine yazarsak 3 çarpı 3 bölü 4'ten 9 bölü 4 yapar. 2'yi karşıya attığımda S değerimiz 1 bölü 4 gelecektir. Yani S ağırlığımız 1 bölü 4 kilogram. Bunu grama çevirecek olursak yani 1000'i 4'e bölersek sonucumuz 250 olur. Cevabımız D seçeneği. Başarılar.